Ne ile neyi istediğimizi bilmiyoruz. Bakın, insan bütün duyguları bekaya müştaktır, bekaya bakıyor. Mesela her yerde olmak isteriz ama bir yerde. Ölmek istemiyoruz. Sonsuzluk istiyoruz. Sondayız. Peki niçin azap çekiyoruz? Ne ile, nerede, ne istiyoruz? Şimdi baki duygularımızla faniye talip oluyoruz. Ruh bunalım geçiriyor işte. Yönünü değiştirdik bunun. Bakın da söylüyorum. Baki donanımla, baki isteyen bütün ruhumuzun yapısıyla fani olan dünyanın, fani olan geçici şeylerini çok istiyoruz. Ona ahtapot gibi sarıldık. İstemeyeceğiz değil mi? İsteyeceğiz ama ona değeri kadar verirsek, faniye fanilik damgası verirsek tamam. Ama beka boyasıyla boyuyoruz onu. Bakiymiş gibi kalbimizi içine alıyoruz. Bu sefer bir bakıyor elimizden çıkıyor. Ya biz ona müsait olmuyoruz. Ömrümüz, hastalığımız, bedensel ruhumuz. Ruhumuzu tatmin etmiyor bir kere. Bu sefer başlıyor ruh boşluğa düşmeye. En büyük sıkıntı bu.